Evet, 13. dersimizle karşınızdayız yine. Hep birlikte seslerimizi okuyalım. A, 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 A. E, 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 E. I, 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 I. İ, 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 İ. O, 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 O. Ö, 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 Ö. U, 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 U. Ü, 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 Ü. B, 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 B. D, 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 D. Evet. Ç, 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 Ç. Burada üflüyoruz. F, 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 F. G, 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 G. H, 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 H. J, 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 J. L, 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 L. M, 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 M. Evet. K, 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 K. P, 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 P. R, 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 R. N, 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 N. S, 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 S. C, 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 C. T, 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 T. Evet, üflüyormuşuz gibi. V, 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 V. Y, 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 Y. Ş, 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 Ş. Evet, sivrisinek gibi. Z, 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 Z. R, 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 R. Evet, seslerimizi böylece okumuş olduk. F sesini birlikte yazıyoruz şimdi. Baston gibi şöyle. Evet. F sesini çıkartarak bir sayfa kalemimize söyleyerek yazdıktan sonra bitiriyoruz ve şimdi hep birlikte hecelerimizi okuyoruz. Ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Ca, ce, cı, ci, co, cö, cu, cü. Da, de, dı, di, do, dö, du, dü. Fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu, çü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Ja, je, jı, ji, jo, jö, ju, jü. Ka, ke, kı, ki, ko, kö, ku, kü. La, le, lı, li, lo, lö, lu, lü. Ma, me, mı, mi, mo, mö, mu, mü. Na, ne, nı, ni, no, nö, nu, nü. Pa, pe, pı, pi, po, pö, pu, pü.
Ra, Re, Rı, Ri, Ro, Rö, Ru, Rü. Sa, Se, Sı, Si, So, Sö, Su, Sü. Ta, Te, Tı, Ti, To, Tö, Tu, Tü. Va, Ve, Vı, Vi, Vo, Vö, Vu, Vü. Ya, Ye, Yı, Yi, Yo, Yö, Yu, Yü. Şa, Şe, Şı, Şi, Şo, Şö, Şu, Şü. Za, Ze, Zı, Zi, Zo, Zö, Zu, Zü. Şimdi Co hecesini yazıyoruz. Co, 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 Co. Evet, Co hecemizde kalemize söyleyerek yazalım. Şimdi sesli harflerimizi okuyacağız tekrar. Sesli harflerimizi ne kadar çabuk öğrenirsek o kadar okumaya çabuk geçeriz. Çünkü heceleri oluştururken sessiz harflerimizin yanına 8 seslimizi getiriyoruz. Bu yüzden sık sık okutuyorum. Öğrenmeniz için, yani daha çabuk öğrenmeniz için. Ağacın A'sı A, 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 A. Elmanın E'si E, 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 E. Ispanağın I'sı I, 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 I. İncirin İ'si İ, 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 İ. Oltanın O'su O, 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 O. Ördeğin Ö'sü Ö, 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 Ö. Uçağın U'su U, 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 U. Üzümün Ü'sü Ü, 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 Ü. Evet, sesli harften sonra C hecesinin tamamını yazıyoruz şimdi yine. C, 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 Co, C, Cu ve Cü. Evet, bu hecelerin tamamını da kaleminize söyleyerek yazdıktan sonra dersimizi bitiriyoruz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.